Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü videomuzda aracımızın arka kapıları çok gıcırdıyor. Bayağı bir gıcırdıyor. Genelde puntoların kronik sorunu bu. Arka kapı gıcırtısı. Yenisini alabilirdik. Kapı gergilerinden kaynaklanıyor bu. Fakat yenisi 500-500 1000 TL ücret vereceğiz. Bunun yerine önce bir giderme yoluna bakacağım. Şimdi göstereyim kapıyı. Şu ön kapımız. Herhangi bir ses yok. Şimdi arka kapıyı açacağım. Kulaklarınızı kapayın. İki kapı da bu şekilde. Kronik bir sorun bu. Şimdi başlayalım tamirine. Önce gergimizi dışarı alacağız. Sonra sorun neden kaynaklanıyor bir bakacağız. Kapı gergimiz burada. Buradan istediğiniz kadar yağ sıkın, gres basın, istediğiniz yapın arkadaşlar. Bu gıcırtıyı önleyemiyorsunuz. Silikonlu gresler var. Onları da denedim. Gres yağını denedim. Normal yağ denedim. Denemedik yağ kalmadı. Hiçbir şekilde kesilmiyor. Çünkü bu bayağı bir içeride kalıyor bu gıcırdayan yer. O yüzden yağla bu gıcırtıyı kesemezsiniz. Ya bu gergiyi değiştireceksiniz ya bu diğerden gideceksiniz. Şimdi sökelim. Kapı kolunun alt tarafında kapak var. Bunu çıkarttım. Sonra içinde bir vidamız var. Vidayı çıkaracağız. Bir de burada kapı tutacağının içinde bir kapak var. Kapağı çıkartalım. Burada da yıldız bir tutacak vidamız var. Onu da sökeceğiz. Bunları kaybolmayacak bir yere koyalım.
Baba.
Dur dur bakayım. Vidamızı söktük. Bunu da bu şekilde T40 buna söküyoruz. Bunu da şu şekilde arkadaşlar. Şu yukarıya doğru kaldırın. Sonra geliyor. Şu iki tarafta, yan tarafta metaller var. Onlar tutuyor. Bir de ön tarafında var. Önce arkayı sokuyorsunuz takarken. Sonra ön tarafa doğru bastırıyorsunuz. Şunun şuradan switch'ini ayıralım. Evet.
Bu şekilde. Düğmeniz bozulduğunda da buradan yaparsınız. Şuradan sökersiniz. Düğme alırsınız. Veya içinde zamanla aşınıyor bunun. Bir tane plastik bir tırnağı var. O tırnağı biraz uzatabilirsiniz. İç tarafta da vidalarımız var. Şu cebi söktükten sonra onları da çıkartıyoruz. Arkadaşlar şöyle malzemelerimiz var. Bunu şöyle taktırın. Bakın görüyorsunuz. Görüyor musunuz bilmiyorum. İçinde sökünce görürsünüz. Şöyle geçmeli klipslerimiz var. Bir de yukarıda var. Asılınca geliyor. Bunu da çıkarttıktan sonra tekrar takmışız bunları. Bu şekilde geliyor. Evet. Şunları göstereyim arkadaşlar. Bu plastikler şöyle geçmeli. Bunlara zarar vermeden asılın. Yoksa kırarsınız. Kırsanız ne olur? Şu yuvayı kırmadıktan sonra bunları şöyle göstereyim. Satın alıp kırılanların yerine takabilirsiniz. Evet. Bunu fazla gerdirmeden şunu çıkaracağım ki şurayı rahatlatabileyim. Bu da buraya geçmeli. Aynen şöyle. Hareketi gördünüz mü? Hemen göstereyim. Yavaş gelme. Burada bir halat var. Bazılarında burada çubuk oluyor, tel oluyor. Bunda halat var. Halat olması güzel. Şuradan esniyor. Şuradan çıkartın. Bakın şöyle kaldırın. Geliyor. Daha sonra şunu şu şekilde yuvasından sökebilirsiniz. Bu arada evet, aynen böyle. <clears throat> Gördünüz mü? İç döşemeyi söktük. Bu kadar. Bunu bir yere koyayım ben.
Olmuş. Ne ararsam var. Şöyle harflerimiz var. Evet, bu şekilde. Burayı sökeceğim arkadaşlar. Sonra şuraya ulaşacağım. Bu da muhtemelen şöyle yapışkanlı, kolay olacak sökmesi gibi geliyor bana. Şuradan açsam. Evet. Şuradan sökeyim ben. Yapışkanlarıyla birlikte şu şekilde. Oo, bunlar klipsleri de varmış. Bu şeylerin geçtiği yerler. Bunları nasıl yapacağız? Bunları daha sonra bunu bu şekilde söküyorum ki tekrar aynı yere yapıştırabileyim diye. Yapışkanlığı kaybolmadan. Şöyle. Fazla açmaya gerek yok arkadaşlar. Kapı gergimizi gördük. Şuradan göstereyim hemen. Hoparlörümüz güzelmiş ama değil mi? Ver ben çekeyim. Şuna mı basıyorsun? Çekiyor mu şu anda?
Çekiyorsun.
Arkadaşlar kapı gergimizi gördük. Fazla açmayalım. Sadece şurayı açtım. Burada kapı gergimiz var. Şunun işte vidaları var. Şu şekilde bu vidaları söktükten sonra kapı gergisini buradan şuradan çıkaracağım. Sonra kapı gergisini tamir edeceğiz. Tut bakalım. Kaç numaraydı bu? 5 miydi? Kapı gergisi için altılı alyan. Hadi oğlum. Kemik. Niye çıkmıyor bu ya? Ulan kim sıkıştırdı bunu? Bu kadar.
Evet, çok sıkmışlar. Biraz zorluyor. Gevşettikten sonra şöyle şu şekilde söküyoruz. Daha sonra şunları sökeceğim. Şunu şuraya koyuver. Onları neyle sökeceğiz? Dur dur. Sonra bu şekilde şunu çözüyoruz. Tam yanaşmasa da. Şimdi gergimizi buradan yerinden çıkartıyoruz. Vidalarını söktükten sonra şu şekilde. Evet. Evet, gergimiz bu arkadaşlar. Şimdi bunu tamir edelim. Arkadaşlar gergimiz bu şekilde. Şu yüzeyi plastik. Şuradan göstereyim bu yüzeyi. Bu yüzeyde artık oyuklar oluşmuş. Yani iz yapmış, kanal yapmış. Küçük küçük kanallar var. Bu kanallardan dolayı şimdi açacağım burayı. Açtıktan sonra göstereyim. Şu 4 tane vida sıkıyor bunu. Bunu da çıkarttım. Çıkarttıktan sonra şunu çekiyoruz. Bakın. Bir güneşte çekelim. Gel. Gergiyi söktükten sonra şöyle görüyorsunuz. İki tarafta yay var. Şu ortadaki plastik içinde hareket ediyor. Yani şöyle kapıyı kapatıp açtığımızda şöyle gidip geliyor. İleri geri. Bu iki yayın uç tarafında da plastik var. Buralardan bak görüyorsunuz. Bilmiyorum kamerada belli oluyor mu? İnce ince yuva yapmış. İz yapmış yani böyle aşındırmış artık her iki tarafı da. Aynı şekilde plastik de aşındığından dolayı bu izlerden zorladığında sürekli ses yapıyor. Yani buranın pürüzsüz bir yüzeye sahip olması gerekiyor. Şimdi onun için bir çaremiz var. Ya burayı törpüleyeceğiz. Her iki tarafı da. Veya içteki plastiği törpüleyeceğiz. Plastiği törpülesek bile bu izler tekrar burada iz yapacak. O yüzden buraya plastik değil de böyle metal bir şey yapacağım iç tarafına. Her iki tarafında içinden metal koyacağım. İnce ve sorunumuz çözüleceğini düşünüyorum. Şimdi başlayalım. Şöyle Şimdi şöyle bir tornavidayı taktırın. En ince tarafını alın bunu. Şöyle. Aldıktan sonra buradaki yaylar kolayca çıkacaktır. Bakın şöyle inceliyor şu. İnce tarafına yaptığında daha az baskı yapıyor. Şöyle. Az önce rahat çıkmıştı. Şimdi çıkmıyor. <laughs> İşte böyle geldi. Bir tarafı bu. Diğer tarafta kolayca gelecektir zaten. Herhangi bir baskı olmadığından. Diğer tarafta bu. İçteki plastikte bakın bu. Sıkılan yağları görüyor musunuz? O kadar yağ sıkılmış ki artık bunları da bir güzel temizleyeceğiz. Şu yuvayı da temizleyeceğiz. Bakın şöyle izlere bakın. Şöyle gidip geliyor yani kapıyı açtığınızda bu bunun içinde. Şu sabit kalıyor ortadaki. Bu da ses yapıyor. Şimdi bir törpüleyelim şurayı. Burayı da zımparalayalım. Başlayalım. Önce güzel bir temizliğini yapıyoruz malzemenin. Evet, şimdi güzelce bir silelim. Pasparlak oldu. Şimdi bir de bunu silelim. Evet, bunu da temizledik. Biraz da bu yüzeyi şöyle bir zımparayla, 180'lik zımpara yamulsa şöyle, aynen bu şekilde pürüzlerini alıyorsunuz arkadaşlar. 200'lük de olur bu. Şöyle. Evet, bu şekilde zımparalıyorsunuz. Evet arkadaşlar, tenekelerimizi kesiyoruz. Elimdeki bağ makasıyla. Teneke makasımız yok. Bu da iyi iş görüyor. Şöyle bir keselim önce, sonra düzleriz.
Yaya sıkışmaz yay bunun. Şu şekilde teneke yaptık arkadaşlar. Görünüyor mu? Ben pek göremiyorum gibi. Şu taraf arkadaşlar, şu şekilde tenekemizi şuradan başladık. Şu tarafa doğru şöyle yaptık. Buraya yay gelecek. O yüzden boş bıraktık. Şimdi öbürünü keselim. Arkadaşlar parçamız şu. Şu şekilde tenekeyi kestik. Şöyle iç taraflarına da büktüm. Şu da ilk yaptığımız. Bu biraz acemi iş oldu. Tecrübeyle daha iyisini yaptık. Şöyle uzattık. Şimdi bunu yerlerine yerleştireceğiz. Önce bir tarafı takıyoruz şöyle. Yayı içine oturtturduk. Şu şekilde yerine geçirdik. Sonra diğer yayımızı alalım. Bunu da bunun içine koyalım. Evet, bu biraz zorlayacak. Şöyle uca doğru getirelim. Şunu şöyle itekleyelim. Evet, önce yayın bu tarafını oturtturun. Sonra şu tarafı şöyle bastırın. Haydi. Evet. Yayımız da yerine oturduktan sonra şunları yerine vidalayacağız. Daha sonra şu kapağı kapattıktan sonra vidaları yerine takıyoruz. Evet, bu şekilde sıkıyoruz arkadaşlar.
Şimdi gresleyelim.
Bebek ben alayım.
Erva bana bir dal parçası ver. Diyoruz. Aynen bu şekilde. Biraz zor geçiyor gibi. Hı? Bu kadar zor muydu bu?
Kapıdan yaptığın için, yani kapıda takılı olmadığı için sana zor geliyor. Bundan daha zordu.
Evet, vidalarımızı sıkalım. Vidalarımızı bir sileydik iyi olur. En son. Şimdi yaptıktan sonra şunu tekrar yerine yapıştırıyoruz. Aynen bu şekilde.
Ben de bakayım.
Şimdi kapımızın montajını yapacağız arkadaşlar.
Senin bana. Burası yol. Yol mu yapıyorsun? Bunu da gelsin.
Arkadaşlar şimdi montajını yapıyoruz. Önce şu zımbırtı yerine takalım. Sonra şunu şöyle taktıktan sonra bunu yerine ciddi oturtturalım. Daha sonra bunu evet, üstten mi başladık? Yerine doğru montajını yapacağız.
Şimdi benim alalım.
Önce şunu bir takalım.
Mavi. Pembe. Pembe. Pembe yok. Pembe. Pembe. Bir güçlü top.
Daha sonra şurayı takalım.
Sadece orada yok. Etrafına bak. Yürüyor mu? Şurada boru var. Ya.
Yıldız nerede?
Sen bizi vuracaksın. Bir güçlü top. Sarı. Sarı.
Çok güzel oldu. Şimdi
Birilerini. Ebrar'ı vurmuş. Neyse bir daha.
bu da durmuyor herhalde ya.
Ebrar ebelendi. Ebrar gözüne vurmuşsun. Bravo. Ebrar tamam. Ben onu attım sadece. Gel. Ebrar gel. Özür dilerim. Sarılın. Ebrar.
Önce arka tarafı oturtturup sonra ön tarafı.
Sen de ondan özür dilerim.
Şimdi son olarak şu vidayı.
Ebrar sarıl. Nerene Emir neresi acıdıysa o da yüzüne denk geldi sadece. Tamam. Sen bunu tamam bitti değil mi? Bitti değil mi? Hadi oyuna devam. Ebrar sana bak. Hadi bir gün stop de. Bir gün stop. Ama bir renk söyle. Bir renk. Hayır öyle değil. 1, 2, 3. Stop. Ara. Tamam. Yıldız renk. 1, 2, 3. Stop. Gelin.
Rampa yukarı duruyor ya, bir de ondan.
Bir renk. Küçük. 1, 2, stop.
Stop. Bir renk söyle, bir renk. Bir renk söyle.
Kapımız bitti arkadaşlar. Şimdi bir açıp kapatalım. İnelim aşağı. Kamera kapımız bitti. Şöyle göstereyim. Hiç ses yok. Demek ki yağlamayla olmuyormuş. Aynen böyle de duruyor. Askılarda da duruyor. Sonra şimdi kapatalım. Bir daha açalım. Kapatalım. Bir daha açalım. Bir daha kapatalım. Zevkli oluyor. Bir de öbür kapıyı göstereyim. Yapmadığımız kapıyı. Bir de bu kapıya bakın. Bu kapıyı da söküp aynı şekilde yapacağız. Sizin de başınıza gelirse aynen bu şekilde tamir edebilirsiniz. Yani yağ, gres, silikonlu falan hiçbir işe yaramıyor. Söküp bu işlemi uygulayın. Videomuz umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı da beğenmeyi unutmayın. Ki biz de iştahla çekebilelim.
Teşekkür ederim.
Sağlıcakla.
Elinize sağlık. Çok güzel oldu.
<laughs> Sağlıcı.
Gidip şimdi bir sarayda kaportacıya bayılacağına senin gibi güzel arkadaşımız böyle hafif yollu şekilde bu işleri halletti yani.
Komşumuz da takip ediyor. <laughs> Kameramanımız kardeşim. Bu şekilde yaptık. <laughs> Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bugün elinin boşluğunda kapıları adeta ben balkonda otururken eski samanlık kapısı gibi gacır gucur ötüyordu. Kaportacılar içinden çıkamadı ama komşu bugün elinin boşluğunda bu işleri kendi başına halletti. İşte bu. Bu adam kaportacı değil, otoelektrikçi değil, bir şey değil. Ama helal olsun yaptı yani. Kaportacı yapamadıydı, ayar tutturamadıydı. Abi bu kadar olur diyordu. Bu adam yaptı abi. Helal olsun.